Ehmedê çavê te maza xel beser. Yek işaret te inşeqel qemer.
Harika.
Hükmetü cari ji erşê tabi ferş. Ey ji nura te münevver tabi erş. Ateşe Musa çi buruh sare to. Vadduha nura dile hişyare to. Dürd nura tediya e mihruma. Lime Allahil celile barigah. Necneyle nate ey dur rayetim. Fehru teşrif ecbu erşi azim. Her du alem çesiha ikbal to. Sundu ve leyle bi zulfu haleto. Hem tu ruhu hem revani canu dil. Peşi bejna tesiha gül bu xecil. Can fedayı bejnu balayı teme. Mestu sergerdan simayı teme. Şehriyari çetreye evrayeto. Xetti şek bu berfelek tuğrayeto.
Allahu Ekber.
Şehsuvari düldülü kevnu mekan. Vasile vedet serayı la mekan. Min hebin sed hezar ezmanu Dev. Yek demî xafil nemînim roj û şev. Wesfê husna te bibêjim subh û şam. Sed qiyametê biçin hîç natemam. Ya Resulellah Resulê ins û cin, ya Şefî'ê sedrê eywana mezin. Tu şefaet ke ji bo me asiyan, werne nefsa şû me nekat qenciyan. Ya Kerimu ya İlahel alemin, ya Rehimu ya Azimu ya Metin. Hêvîdarê rahmu ihsana teyin, talibe ikramu xufrana teyin. Hazır gudar mevluda Resul, hêviya me tu bike ya Reb qebul. Ne tu xefari yu settari uyub, me bibexşîne bi xufranê zunub. Hem li hindi hem li de'u bab hindi müminin, hem li hindi müminatan ecmein. Tabi'an şehsuvarê ümmete, pek verabı.